Selamlar babuşlar, hepiniz hoş geldiniz. Winkeltje'nin yeni bölümüyle sizlerin karşısındayım. En son yeni gelen update'in şokuyla dükkanda debeleniyorduk ki e, hala o update'in üzerinden oynuyoruz ve debelenmeye devam ediyorum açıkçası. Şöyle şuralara daha fazla ürün satabilmek adına e, dolaplar ekliyorum. E, çok fazla alışveriş yapılmıyor nedense. Ben sebebini anlayamadım. Umarım bu bölüm içerisinde alışveriş sayımız biraz artar ve biz de dükkanımızı elimizden geldiğince büyütebiliriz. Bir de güncellemelerde çok e, şeyler değişmiş. Dengeler değişmiş. Örneğin hani dükkanı yeni oynayan bir insan bu kadar büyütemez. Harbiden acayip zorlaştırmışlar. Şuna bakar mısın? Bir tane dükkan yeri almak yedi yüz otuz beş altına patlıyor sana. yedi yüz otuz beş altın ne demek ya? yedi yüz otuz beş gümüş ya da bilmiyorum para biriminin tam olarak ne olduğunu. Ya dükkanı düzeltmeyi falan hızlandırmışlar. Dükkanı geliştirmek neredeyse durma derecesine gelmiş. Böyle dükkanı büyütebilmeniz mümkün değil. Ha yeni yapılan şey güzel olmuş mu? Hızlı ürün dizme vallahi bence gayet güzel olmuş. Bu arada elimizde ne var ne yoksa yerleştirelim ya. Karnabaharların yanına kürek mi yerleştirilir? Orak falan yerleştirelim bari. Ya reyonları zaten ayarlayacağım işte. Burası kıyafet, burası alet edevat, burası yiyecek falan olacak da. Karma dizmek daha iyi gibi. Şuraya da karnabaharlardan diz. Birer sıra daha alırım ben ya. Birer sıra daha alırım. Hatta şöyle yapalım şimdi. Adamlar buradan gelip böyle geçtikten sonra şöyle bir ara bırakıp o şekilde devam edelim. Bir ara olsun yani. Arasız olmayacak çünkü. Şöyle en az bir karelik bir ara verelim. Yarım karelik. Ya da bir saniye. Şu duvardan başla. Bakalım üç tane masa sığacak mı buraya? üç tane dolap pardon. Sanırım üçüncü dolabı koyduğum vakit trafik kilitlenir. Oo evet. Kelimenin tam manasıyla kilitleniyor zaten. O yüzden ortayı açık bırakmak mantıklı. Yani nizami bir şekilde yerleştirdiğimizi varsayarsak şayet, e, buraları adam akıllı yerleştirebilmişiz demektir.
Şimdi buraları da yanlamasına yerleştirirsek mesela. Eğer yanlamasına yerleştirirsek çok daha kral para kazanabiliriz. Şöyle bir çevir bakalım. Dükkanın buradan geri kalan kısmı da yanlama yerleşsin. Sanki ürün satılıyor ya, şu anda dükkana daha fazla şey yapma derdindeyim. Daha fazla dolap düşme, do-, dolap dizme derdine düştüm. Şuraya bir tam otursaydın keşke. Ee, ops. Bir sıra daha dizelim mi? Bence bir sıra daha dizelim şu rustik dolaplardan. Bayağı iyi çünkü. Şöyle araya bir insan girecek şekilde. İnsan daralır gerçi buraya girmeye ama. Şöyle bir hop yapıştırdık. Aynısından bir tane de yanına. Bir tane daha atarsam arkaya geçişi kapatmış mı oluyorum? Evet, arkaya geçişi kapatmış oluyorum. Yok, bunun dikişle alakası yok. Bunun depolama alanıyla alakası var. Yani depolama alanını bir parça kısaltabiliriz. Ama keşke dikiş makinesini satmasaydım. Kazara dikiş makinesini de sattık. Neyse, tekrardan eski yerine yerleştiririz şöyle. Hatta birazcık geniş yerleşse çok tatlı olur ama. Yani. Bayağı geniş ve ferah bir yer yaptık ha. Bayağı geniş. Bayağı bayağı. Şuraya malzemeleri yığalım. bin üç yüz dukatta artık, e, gelen adamdan, ürün tedarikçisinden ürün satın alabilme şeyim olsun, potansiyelim olsun. Bizim misler gibi yaptığımız epik şeyler dururken, epik aletler dururken millete dandik aletler satacağız. Niye? Çünkü oyuna update geldi ve artık dikiş makinemiz çalışmıyor. Mükemmel ya. elli iki gün geçirmişiz oyunda.
Bununla bir alakası var mı mevzunun? Ha, dükkan çekiciliğini otomatik arttırıyor. Artık upgrade'ler dükkan çekiciliğini otomatik arttıracak. Anladım. O zaman kilit açma mevzusu tamamen upgrade ile alakalı. Abicim merhaba. Ee, sizden aldığım tohumları ben daha dikmeye fırsat bulamadım. Hiçbir şey almadım. Bir tane karnabahar aldım. Çünkü bende shift'e basılı tutma alışkanlığı baş göstermeye başladı. Bak, iyi kıyafetlerden biri alındı belli. Artık oyunun ortasında ürün sipariş edebiliyorum. Gerçi sipariş ettiğim ürünler sabaha geliyordu. Bir saniye. Dükkanın çekiciliği artınca... Yok anam hayır, ben hala ürün craftlayamıyorum. Ben şöyle dükkanın arasında böyle rafların arasında geze geze ürün toplamaya devam edeyim. Bir upgrade daha yapılabilir. bin gold verdim ve sadece açtığı şey bu kadar mı? Abicim demir yok. Demir yok, ne yapalım? Fasulye. Elimde fasulye var. Ha, buraları seviye iki yapma muhabbeti açıldı. Anladım. Temel olarak buradan ilerleyecek işler. E o zaman keşke o son upgrade'i yapmayaydım ya. Gün bitti zannedersin, ayvayı yedik. Dükkanı açmadan önce daha kârdaydık bu arada. Buna bir upgrade mevzusu falan mı geldi? Buradan alışveriş yapıldı mı? Baltayı yerleştir. Sağdan soldan balta kovalıyoruz artık. Arkadaki ürünleri alan olmamış. Biraz çok yaklaştırdım galiba. Böyle de çok uzaklaştırmış oldum. Şu e, süslü runik dolaptan bir tane daha koy. Süslü rustik. Runik deyip duruyorum. Tamam. Burası baltaların.
Evet, e, bir tane karnabahar almıştım. Dükkanda satılmış eksik ürünleri tamamlayalım. Abi bunun kilidi gerçekten ilerleyen seviyelerde falan mı açılacak? Çünkü yani dükkanda bu asıl para eden ürünleri artık craftlayamıyor olmak çok can sıkıcı bir durum da. Bildiğin çok aşırı can sıkıcı bir durum ya. Çünkü asıl para eden ürünleri craftlayamıyorsun artık, düşünsene. Asıl para eden ürünlerden el, şey yapamıyorsun, elde edemiyorsun, üretemiyorsun. Yani adam altı golda ekmek alıyor altı dukata. altı altına. Aa, küreği e, daha ucuza mı mal ediyoruz? Demirin fiyatı yirmi üç falandı galiba ya. Ya küreği daha ucuza imal etme şansımız yok. Almışken e, on iki tane de karnabahar alayım. Biraz ipek alalım. Odun fiyatı pahalı ama olsun. Biraz odun alalım. Biraz da keten alalım. Dükkanın çekiciliğini elimden geldiğince arttırmaya çalışacağım. Hatta gelecek e, şey bu geceden itibaren dükkana bir çeki düzen vereceğim. Yani yemekler bir yerde, aletler bir yerde, ham maddeler bir yerde, kıyafetler bir şekilde olacak. Abi demir aldım da demiri yerleştirmedim ya. Hızlı satıcı başarımını kazanmışım. E zirveye giden satıcı başarımından da bin gold almışız. Eyvallah. Demir var elimde. Gelin gelin. Keten de var. Hadi boş çevirmiş olmayayım. Gel. Keten de var. Boş çevirmiş olmayayım en azından. <coughs> Şimdi şuradan ürünleri bir alalım. Şu arka sıralara ham madde dolduracağım.
Odunu ver. Peyniri al. Ya da neyse, hiç böyle bir şeye girişmeyin. Ben random devam edeyim. Çünkü böyle bir taşınma işlemi muhtemelen benim e, iflahımı kesecektir. Şu an o kadar üşendim ki yani bunların hepsini tek tek şey yapmaya, uğraşmaya. Allah ne verdiyse yerleştireceğim. Sattığı satar. Satmadığı kalır elimde. Ne yapayım? Sıradan koyacağım. Yandan hiçbir şey satılmıyor. Yani çok alakalı oldu gerçekten yerleşimime. Hayran kaldım şu anda. Şunları da hasat edeceğim birazdan. Baya mantıklı yerleştirdim ha. Merhaba. Yalnız ekim biçim mantıklı ha. Dörder tane falan fasulye veriyor baksana. Bazılarından tohum da veriyor. Kuşkonmaz değil. Kuşkonmaz kaç gün? Kuşkonmaz da mı altı gün? Kendi dönüyor bu arada. Bak benim ellerim havada. Ben bir şey yapmıyorum. Kendi tatlı tatlı dönüyor orada. E ben alım satımdan çiftçiliğe bile girişirim ki. Gelin bakalım yani ne alacaksanız yağmalayın dükkanı. Buraya bir sıra daha şey alacağım. Birader merhaba. Ee, keten. on iki tane keten var. Enginar tohumu. Enginar ekilir. altı tane enginar ver. Kuşkonmaz. Ee, kuşkonmaz gelecek zaten ya. Fasulye. Fasulyem var. Ayakkabı, çekiç, balta. Odun ucuzken odun alayım madem.
Şeyleri de hamalde satmayayım bari. Tunu'ya çevireyim bir kısmını ya. Belki de bunun seviyesi artınca şey olacaktır. Aa, şimdi pantolon yapabilirsin diyor. Aa evet, pantolonla ayakkabı açıldı. Ulan maksimum seviyeye çıkarınca mı açıldı? Hayda, biraz var ya keten alıp kaynak kasmak lazım. Oo, altınlar güzel birikmiş. Birader şu dükkana tek gelmeyen şey çimen. Sen de tutuyorsun çimen istiyorsun. Ağzının ortasına doğru böyle şaplığa koyasım geliyor ya. Yani karnabaharından tırmığına her bir şey var dükkanda. Adam gidiyor dükkanda olmayan ne varsa onu isteyebiliyor. Çok başarılı gerçekten. Dükkanda olmayan ne varsa onu istiyor ya. Abi bok mu var? İyi tamam, bir tane altılık çimen getireyim. Hadi maksat siz mutsuz ayrılmayın. Dükkan bir kapansın. Çok güzel. Şimdi bir saniye. Bana şu ketenlerden bir ver. Aban bir yirmi otuz tane aban. Şeyi açacağım. Diğer kıyafetleri açacağım. Fulle ayakkabıyı. Fulle pantolonu. Pantolondan kıyafet açılacak çünkü muhtemelen. Birader ver bir otuz tane daha. E bu ikisi de full, üçü de full hatta. Yok, üçü de full değil. Pantolona daha level aldırmam gerekiyor. Oğlum ben bu kadar pantolonu nereye satacağım? Level aldırıyorum o kadar da. Level aldırıyorum o kadar da ben bu kadar pantolonu nereye satacağım?
Evet, simetri hastası arkadaşlardan özür diliyorum bu arada. Şu an sizin gibi benim de hiç içim almıyor burayı ama yapacak pek fazla bir şey yok. Yani dükkana oturup öyle sabahtan akşama kadar tek tek şekillendirmek istemiyorum. Çünkü her bir üründen altışar tane bulabileceğime emin değilim. Abi tuniklerden ziyade benim bir yerde deli divane pantolon satmam gerekiyor. Ama ben pantolon yerine peynir koyuyorum. Elimde ne varsa satacağım işte. Böyle böyle yavaş yavaş. Yalnız satış tercihimiz bayağı yanlış bence ya. Çünkü baksana yani demirlerin arasında fasulye falan satıyorum. Bayağı başarılı. Dolaplara bir upgrade atmanın vakti geldi. Şu etrafa bir şeyleri yerleştireyim. Kuşkonmazların yanına da fasulye. Buraya da araya da koy fasulyeyi. Fasulyeyi ben kendim yetiştirdim zaten. Abi şimdi şu üçlüden level almaya başlasın burası. Arttır seviyeyi kırk dukat karşılığında. Bütün dükkanı seviye iki yapalım. kırk dukata pek bir şey değil çünkü. Yani bayağı rahat geliştirilir. Bütün dükkanı seviye iki yapacağım tek tek geze geze. Dükkanın çekiciliği yükseldi. Mağaza şimdi daha fazla müşteri çekecek. Harika. Ben şuradan bütün dükkanın çekiciliğini arttırmaya devam edeyim. İlerleyen level yüz altmış dukat istiyor. O yüzden biraz sıkıntı. Buradan ikisine de müdahale ederim bu arada. Ya da burayı da tekli halledeyim. Sonra ikisine birden müdahale edeyim. İyi, en azından etrafa halıdır, kasadır. Böyle boş boş şeyler atma derdinden kurtulduk. Bu da sevindirici bir haber. Dükkanın çekiciliği on ikinci seviye.
Abi en mantıklısı. Elinde malzeme var. Elinde para var. En güzeli bu parayı dükkana upgrade'lemeye kullanmak. Dükkan ne kadar çok müşteri çekerse o kadar çok para kazanırım. Ne kadar çok para kazanırsam o kadar çok ürün alırım. Ve dükkan işler. Yani işin temel olayı müşteri çekmekte. Ve müşteri çekmek için ben bu upgrade'leri yapacağım. Abi on üçüncü seviyeye çıkardık dükkanı ya. Dük dük dük. Açıl susam açıl. Umarım pantolon satılır bir ara. elli beşinci gündeyiz bu arada. elli beşinci gün gayet güzel. Birader hoş geldin. Dükkanın içinde e, pro içmiyoruz yalnız. Size zahmet. Ne getirdim? Peynir. E, pekala. on sekiz tane var. Keten. Abi keten özellikle lazım. Dün upgrade yaparken ketenin ben zaten suyunu çıkardım. Çünkü kıyafetleri açamadım daha, kıyafet yapımını. Demir pahalı. Kuşkonmaz tohumu pahalı. Enginar. Enginardan elimde yok ya. Ver bir on tane. Zaten param bitti. Zaten param bitti ama e, kırk tane şey aldığım iyi oldu. Şimdi pantolonun seviyesini fullleyeceğim. Ardından kıyafeti açmaya çalışacağım. Tam bir keten canavarı yalnız pantolon. Ben pantul diyorum ama pantolon. Farkındayım. Triggerlanmayın. Ee, evet, kıyafeti hala üretemiyorum. Şu arka sırayı ben komple pantolon için ayarlayayım. Elma falan vardır zaten illaki. Merhaba, enginarları falan topla buradan. Yerleştir. Hani dükkan daha fazla adam çekecekti? Ekmek ve buğday mı kalmadı bakkalda? Ay markette. Harbiden ekmek ve buğday kalmadı galiba. Ee, ne yapalım hacım? Yoksa yok yani. Olanı olanı satıyoruz birader. Olanı satıyoruz.
Yalnız rastgele dizerek bu iş olmayacak galiba ya. Ya belli bir düzen tutturmamız şart gibi. Çünkü aynı tip üründen elimde çok fazla bulunduğu için rastgele dizme seçeneğinde çuvallıyorum. Ve burayı da düzenlemeye şu an o kadar içim el vermiyor ki. Yani simetri hastasıyım ama böyle her şeyin bir simetrik olması hoşuma gider. Elimden geldiğince düzenlemeye çalışırım ama dediğim gibi yani şu an hiç burayla böyle uğraşasım gelmedi. Hatta ufaktan bölümü sonlandıralım babuşlar. İzlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Benden bu videoluk bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Ee, sonraki bölümlerde, sonraki serilerde görüşmek üzere. Bay bay.